Roj baş. Meyze Şakire, ne kadar ince ve küçük olmasını istiyorsan o kadar az koyacaksın içine. Peynir eritmişim elime. Meyze piçiz gibi hıstiye geki hindik. Sonra elinle böyle sıkıştır. Sonra böyle böyle küçük olmasını istiyorsan, ha uzun olmasını istiyorsan şöyle böyle yapıyorum. Az öncekiler biraz uzun yaptım. Şöyle uzun yaptım bak. Böyle sıkıyorsun. Sıkıştıra sıkıştıra. Bu uzun. Bu bir. Kız bir sekine. Hı. E bu da küçük olmasını, kısa olmasını istiyorsan. Böyle sonuna kadar bak. Şey içini koydun mu? Bu da bak sıkıştıra sıkıştıra şuraya bastırıyorsun. Sıkıştıra sıkıştıra. Kenarlarını iyice içine koy. Ne kadar az koysan içine bir de sıksan o kadar küçük oluyor. Bak bu da minik oldu. Gördün? Böyle. Bay bay.